Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup 2. hafta maçında Kırşehir Belediyespor kendi evinde Diyarbakır temsilcisi Amed Sportif Faaliyetlerini ağırladı. Karşılaşma öncesi hafta içinde vefat eden Galatasaray'ın eski başkanı Duygun Yarsuvat ve Kayserispor eski başkanı Recep Mamur için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Kırşehir Belediyespor Lig'in ilk haftasında Pazarspor'u deplasmanda 3-0 mağlup ederken Amed Sportif Faaliyetleri ise kendi sahasında Uşakspor'u 3-1 mağlup ederek sezona başladı. Maçın ilk devresinde gol sesi çıkmazken Kırşehir Belediyespor 74. dakikada Hasan Kaşıkara'nın attığı golle karşılaşmadan 1-0'lık galibiyetle ayrıldı. Çıktığı iki maçı da kazanarak 6 puanla grubunda zirveyi ele geçiren Kırşehir Belediyespor, sonraki maçını Zonguldak Kömürspor ile Kırşehir Ahi Stadında oynayacak. Maç 26 Eylül Pazar günü 15.30'da başlayacak. Gerçekleşen karşılaşmanın ardından Kırşehir Belediyespor'da Teknik Direktör Hakkı Hocaoğlu açıklamalarda bulundu.
Uzun bir zaman oldu. Bizler de özlemişiz seyircimizi. Onların da desteğiyle son dakikalarda da olsa kazanma güzel bir duygu. İnşallah bundan sonraki maçlarda da sürecimizi, hatalarımızı gidererekten daha iyi bir seviyeye çekeceğiz. Taraftarımızla, şehrimizle, bize inananlarla bu yola çok şekilde, yani istekli ve arzulu şekilde yürümeye devam edeceğiz.
Kırşehir Belediyespor As Başkanı Çağatay Hantorun yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Şimdi tabii geçen hafta iyi bir başlangıç yaptık ama bazı kesim de Pazarspor'un çok iyi bir kadrosu olmadığından bahisle bunun bir ölçü olamayacağını söyleyerek takımımızın galibiyetini küçümseyen açıklamalarda bulundular. Bugün oynadığımız Amed takımı yaklaşık bizim 3-4 katımız bütçesiyle kurulmuş. Playoff'un en büyük favorilerinden biri olarak gösterilen ve bu yolda bizim rakibimiz olan bir takım. Oynanan oyunu herkes seyretti. Yani sahada rakibini ezen, boğan, pozisyon kovalayan bir Kırşehirspor vardı. Sizin de dediğiniz gibi 5-6 tane pozisyona bulduk ama önemli olan bunlar da birini değerlendirip gol yemeden maçı galip bitirmekti. Bizleri son nefesine kadar destekleyen, yönetimimizin yanında olan, takımımızı destekleyen herkese buradan sonsuz şükranlarımızı iletiyoruz. Var olsunlar.
Kırşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Mustafa Bulut ise şu açıklamalarda bulundu.
Taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sezonun daha başındayız. İkinci haftasındayız. Biz yolumuza rehavete kapılmadan emin adımlarla ilerleyeceğiz inşallah. Ve sonunda başarılı olacağız.